Yemek İsteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size ister yemeklerinizin yanında ister etlerinizin tabanında kullanabileceğiniz ipeksi bir kıvama sahip patates püresi tarifiyle geldim. Şimdi tarifimize geçelim. Kabuklarını soyup doğradığımız patateslerimizi tenceremizin içerisine alıyoruz. Ardından suyunu ve tuzunu ilave edip tenceremizin kapağını kapatıp patateslerimiz yumuşayana kadar ocağımızın üzerinde kaynatıyoruz. Haşlanan patateslerimizi pürüzsüz kıvam elde edene kadar eziyoruz. Patatesleri ezme işlemimiz bittikten sonra tenceremizi ocağımızın üzerine alıp sütümüzü ve tereyağımızı ekleyip eritiyoruz. Ezdiğimiz patateslerimizi sütümüzün içerisine ilave ediyoruz. Ardından tuzumuzu ekledikten sonra kıvam alıncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Patatesimiz kıvam aldıktan sonra ocağımızın altını kapatıp patates püremizi servis ediyoruz. Bütün sofralarınıza yakışacak bu püreyi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup Instagram üzerinden takip ederseniz çok mutlu olurum. Ayrıca paylaşımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.